Merhaba arkadaşlar. Gülbahar'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere limonata tarifi vereceğim. Harika bir C vitamini deposu. Bunun için malzemelerimiz bir kilo limonumuz var, iki su bardağı şekerimiz, bir adet rendemiz, kovamız, süzgecimiz, bıçağımız, tahtamız var arkadaşlar. Şimdi öncelikle limonlarımı yıkadım ve şimdi onları rendelemeye geçiyorum. Kabuklarını rendeleyeceğiz. Sizlere harika bir tadı olan hakiki limonata tarifi veriyorum. Mutlaka denemelisiniz. Dışarıda aldığın, aldığınız limonataları artık içmeyeceksiniz bunu yapıp içince. Evet arkadaşlar, dört tane limonumu böyle rendeliyorum. Kabuklarını sadece. Evet izleyicilerim, dört limonumu rendeledim kabımda. Şimdi limonlarımı dilimlemeye geçiyorum. Dilimlediklerimi rendelediğim kabukların üzerine atıyorum. Hepsini bu şekilde doğruyoruz. Kabımıza atıyoruz. Rendelenmiş olduğum, olduğumuz limon kabuklarının üzerine atıyoruz. Biraz çabuk yapıyorum, videom uzun olmasın diye arkadaşlar.
Evet, doğramış olduğumuz limonların üzerine iki su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Ve iki elimizle şekerle limonları birbirine yedirene kadar, su haline gelene kadar şekerlerimiz bu şekil yoğuruyoruz. C vitamin, vitamini deposu bir limonata elde edeceğiz. Hele şu sıralar hastalık var ki o kadar iyi gelecek ki yapıp dolabınıza koyup içebileceğiniz yazın sıcak günlerde harika bir içecek. Bunu yaklaşık on dakika böyle elimizle öfeleyerek yoğuruyoruz arkadaşlar. Evet izleyiciler, ben yaklaşık on dakika kadar yoğurdum. Şimdi üzerine biraz su ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Tekrar yoğuruyorum biraz elimin içinde. Limon kabuklarımı sıkıyorum suyunu. Süzgecin üzerine koyuyorum. Şu anki kokuyu bir duysanız arkadaşlar, o kadar güzel bir kokusu var ki. Şimdi bu limonumun üzerine tekrar bir miktar su, yavaş yavaş su gezdirerek limonlarımı öfeliyorum. İçerisinde kalan olan, kalmış olan vitaminleri alıyoruz tekrardan. Arkadaşlar bu limonata babadan gelen bir şey. Benim babam rahmetli bu limonatayı yapar. İnanın bana kapış kapış herkes içerdi bu limonatayı. Size de o yüzden göstermek istedim. Yapıp içersiniz.
Burada elde ettiğimiz suyumuzu da ilave ediyoruz içerisine. Kabuklarımızı bir başka bir şey alacağız. Şimdi süzmeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ben biraz birazını süzdüm. Şimdi geri kalanını süzüyorum. iki buçuk üç litre, üç, üç litre arası su kullanabilirsiniz. Şeker miktarını da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben iki su bardağı şeker kullandım. Evet. Yazın içeceğiniz sizlere buz gibi harika bir limonata hazırladım arkadaşlar. Buyurun. Evet. C vitamin deposu arkadaşlar. Yapıp çocuklarınıza kendiniz içebilirsiniz. Hastalıklardan korunabilirsiniz. İçerisine yaz aylarında buzumuzu ilave ederiz. Gördüğünüz gibi. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Gülbahar'ın Mutfağı'ndan sevgiler. Herkese sevgiler, saygılar. Gülbahar'ın Mutfağı'ndan herkese iyi günler diliyorum. Abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayalım. Abonemi e, şeylerinizi de yazabilir, yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.